Aklım almıyor. Jülide Hanım onları gerçekten bir adam yüzünden mi terk etti yani? Ama öyle içtendi ki söyledikleri, gözyaşları yalan olabilir mi? Yok, böyle olmaz. Belki de söylenenler doğru değildir. Belki başka bir sebebi vardır gitmesinin. En iyisi bütün bunları Jülide Hanım'a sormak. Günaydın. Nasılsın?
İyiyim. Ben dün gece çok güzel bir uyku çektim. Çünkü hiç üşümedim.
Yoksa sen uyumuyor muydun?
Yo, uyuyordum. Ama biri odama gelmiş ve üzerimi örtmüş.
İyi kalpli bir ziyaretçi olmalı.
Yok. Yani bence bir melek olmalı.
Melek.
Hı hı. Yani gelmiş, üzerimi örtmüş. Hatta sadece üzerimi örtmemiş. Kitabımı yerine kaldırmış. Giysilerimi düzenlemiş. Hatta sihirli değneğiyle mışıl mışıl uyumamı sağlamış. Umarım yine gelir. Hep gelir.
Memnun kaldın yani.
Hem de çok. Bir dahaki sefere uyanmayı planlıyorum. Meleğime teşekkür etmek için.
Yani bir daha gelecek diyorsun.
Ben öyle olmasını diliyorum. Gelsin ve bir daha hiç gitmesin. Zehra,
Sen neden gelmiştin?
gideyim mi?
Hayır, yani öyle demek istemedim.
Ha, kalmamı istiyorsun yani.
Hayır, yani evet, kalmak istiyorsan.
Ben duşa girecektim de.
Hı hı.
Tamam.
Hadi ne olur, ne olur Jülide Hanım, telefonumuz açık olsun.